Ömrünü Allah rızası için harcamış olan Osman abimize dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için. El-Fatiha ma'as-salavat.
Dönüyoruz arkadaşlar.
Osman Akgün abimizi ahirete yolculuğunu gerçekleştirmiş olduk. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Osman Akgün abimizle birlikte biz uzun yıllar birlikte çalıştık. Erbakan hocamıza samimi, ihlaslı bir şekilde yıllar boyunca hizmet etti. Özellikle de Osman Akgün abimiz şu anda bulunduğumuz Edremit ilçesinde Altınoluk beldesinde bulunan Erbakan hocamızın 40 yıl önce yaptırmış olduğu yazlıkta her yıl boyunca Erbakan hocamızın özel kalem müdürlüğünü, aynı zamanda yazlığın ihtiyaçlarını, aynı zamanda kendisinin özellikle özel işlerinde görevlendirdiği bir abimizdi. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Son kuşak artık hocamızın mesai arkadaşları birer birer ayrılıyorlar. Güzel bir mücadele verdiler. Hepimize örnek oldular. Darısı başımıza inşallah Allah rızası için güzel işler yapmayı Allah hepimize nasip eylesin diyoruz.
Hoş geldin. Ben de Balıkesir geçen dönem vekili Ali Aydın'ın oğlu. Belediye Başkanı, Büyükşehir Başkanı.
Can kardeşim bak, fi sebilillah, yani böyle gönül rızasıyla, zorla değil, öyle vazife yapan bir kardeşimizdi. Ben ta 69 senesinden beri, Milli Görüş'ten beri, yani Bağımsızlık Hareketi'nden beri bu davanın içindeyim. Osman abi gibi inşallah cümlemize o ruhta bize amel yapmak nasip etsin. İnşallah ona da kabir sualine kolaylıkla vermek nasip etsin.
Bey Allah rahmet eylesin Osman Akgün. Biz gençliğimizden beri tanırız onu. Gençliğimiz rahmetli Erbakan hocamızın hafta sonu genellikle Altınoluk'taki evin altında, çınarın altında sohbet etmekle geçerdi. Biz de her hafta aşağı yukarı giderdik. Havran'dan, Edremit'ten gençleri toplar giderdik. Osman abi o zamandan beri Erbakan hocamızın dizinin dibinden hiç ayrılmadı. Çok güler yüzlü, çok sevecen, sabırlı, hoşgörülü bir insandı. Onun çok çayını içtik. Allah rahmet eylesin.